Geçen toplantıda kurum değiştirince görüş değiştirenler dediğim zaman kızmıştınız bana ama bu sefer raporu getirdim. 2018 yılında hazırlanan bir rapor. Hazırlayanların arasında ikinci sırada da Sayın Serdar Yücel var. O zaman her zaman denetimden bahsediliyor. Basında İstanbul Büyükşehir Belediyesi denetim yapmıyor, denetim yapmıyor diye bahsediliyor. Biz denetimlerimizi yapıyoruz. Yetkimiz dahilinde olan denetimlerimizi yapıyoruz. Herkes hatırlayacak burada. Bayramda 400 araç trafikten men edildi ya da çalışma ruhsatları iptal edildi diye ortalık birbirine girdi. Siz de niye iptal ettiniz diyenlerin arasındaydınız. Ve sonuçta da niye iptal ettiğimizi söyleyeyim mi? İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin kayıtlarına yükledikleri cihazlarla taksilerindeki kullandıkları cihazlar farklı olduğu için iptal ettik. Yetkimiz de bu kadardı. Ve yapılan denetimlerde gelen şikayetlerde şu şekildeydi. İstanbul Havalimanı'ndan farklı günlerde bindiğimiz ve aynı mesafeye gittiğimiz taksiler farklı ücretler yazıyor şikayetleri gelmeye başladı. Ve Sanayi Teknoloji Bakanlığı'nın yaptığı denetimlerde birçok taksiye ceza yazıldı. Bunun içinde sizin taksiniz de var Eyüp Bey. Değil mi? Dolayısıyla bizim yapmaya çalıştığımız şey İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni diğer isteyen istediği aplikasyonu belirli koşullara, burada UKOME'nin aldığı kararlara uymak koşuluyla, belli standartları taşımak koşuluyla istediği aplikasyonu kullansın. Ama İstanbul Büyükşehir Belediyesi de bu aplikasyonları denetleyen bir kurum olarak taksilerde yer alacak. Beğenseniz de beğenmeseniz de yer alacak. Ve bu yöntem İstanbul'da taksilerin kalitesini yükseltecek. Bu masada bilmiyorum İstanbul'daki taksilerin kalitesinden memnun olan kimse var mı? Şikayetleri her gün alıyoruz. Basında her gün yer alıyor. Dolayısıyla yapmaya çalıştığımız şey bu. Çıkarınız var dediniz. Evet, çıkarımız var. İstanbul halkına iyi hizmet vermek bizim en büyük çıkarımız. En büyük çıkarımız. Gerçekten çıkarımız var. İstanbul halkına bugüne kadar alamadığı hizmeti vermeye çalışıyoruz. Oylamaya geçelim istiyorum. Teklifi geldiği şekliyle, yani 1000 yeni taksi olarak oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler kaç oldu? Kabul etmeyenler 16. 16'ya 11 oyla reddedildi. Teşekkür ediyorum. Diğer maddeye geçelim.